Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Buradan sola. Evet, biraz ileride.
İleride, ileride, ne ileride? Lan burada hiçbir şey yok ki.
Seni, seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Tamam, burası.
Ha, burası mı? Baba! Baba!
Dağılsınlar, arayacağız.
Sabaha beklesek daha iyi olmaz mı? Karanlıkta kaçırabiliriz.
Ben senin bir parmağını daha alsam daha iyi olmaz mı?
Herkes ayrı yönlere. Mesafe ayarınızı yapın. Telsizleri açın. Cengiz Bey bulunacak. Hadi.
Bulunacak! Cengiz papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Cengiz papucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Cengiz Bey!
Babacığım!
Cengiz Bey!
Baba! Baba!
Cengiz Bey!
Babacığım! Kalk, kalk. Babacığım! Oğlum! Gel lan! Buradayım! Baba! Geldim baba! Baba!
Oğlum, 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 oğlum.
İşte baba.
Otur yavrum. Otur.
Gel otur annesi. Gel.
Ne oldu?
Nasılsın?
Çok öfkeliyim. Herkese, her şeye.
Kendine.
Kendime.
En çok da kendine. Yüzü nasıldı?
Huzurluydu. Merak etme. Baba dedi. En son. Başka bir şey demedi zaten.
Eskale lehu rabbuhu. Eslum kale eslemtu. Lirabbil alemin. Teslim ol oğlum.
Sen nereden biliyorsun?
Baban söylerdi.
Öldüğünde de söyledi.
Senin bir suçun yok oğlum demiş sana. Ben kendim teslim oldum. Çocukluğundaki gibi. Uzun hikaye. Bir gün anlatırım.
Böyle toprağı aldı. Avuçladı böyle.
Babası gibi.
Babası da ölürken toprağı avuçlamış. Onu hatırlamış demek. O toprak için ölmüş babası. Babası onun kucağında ölmüş.
Seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Biz niye sıkmadık ki bu adamı? O kadar kolay değil çünkü. Bir daha böyle fırsat geçecek mi elimize? Geçecek. Daha çok geçecek. Sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun abi? Onlara ne yapacağımı düşünüyorum. Sende var mı gelişim? Var bir şeyler. Anlatacağım, bir aklımda netleyeyim de. Akın'la konuşmayacak mıyız? Akın'ı sabaha bırakalım mı? Rahat uyusun bu gece. İyi madem. Merhaba.
Merhaba. Gelsene.
Hastaneye geleceğim dedim. Gelemedim, bir sürü şey oldu.
Önemli değil.
İyi misin? Bir şeyin var mı? Bir sıkıntı var mı? Ağrın, sızın?
Yok kalmadı. İyiyim. İyiyiz yani.
İyi.
Başın sağ olsun.
Ha. Öğrendin mi?
Hı hı. Saadet sağ olsun arayıp haber verdi. Çok üzüldüm. Geleyim dedim. Ama durdurdum kendimi. Sen şimdi orada kendi acınla uğraşırken bir de beni sırtına yüklenme dedim.
Sen o kadar hafifsin ki.
Nasıl yani?
Kimse yük falan değil. Bu böyle. Böyle olması gerekiyor. Hele sen. Yük falan değilsin yani.
Eyvallah. Ama olsun. Yani yine de şimdi geleceğim oraya. Sanki senin zaafından yararlanmışım gibi. Geçecek Yamaç'cığım. Ben hep yanındayım falan. Bilmiyorum. Başkası olsa öyle yapardı herhalde ama... Ben o değilim. O yüzden durdurdum kendimi. Hem düşündüm eğer isterse kendi gelir dedim. Kapım açık biliyor.
Anladım. Peki.
Ama isterdim tabii. Yani senin değil de Karaca'yı biraz olsun teselli edebilmek. O kızcağız çok acılar çekti çünkü. Şimdi daha da fenası geldi başına.
Gelir misin peki? Yani Karaca'nın gerçekten ihtiyacı var.
Ha başka bir şey var.
Var evet. Nehir, ben bir savaşa girdim.
Of, Allah'ım gene mi ya?
Anlamıyorsun. Ee, benim abimi öldürdüler. Ne yapmamı bekliyordun?
Beni o yüzden istiyorsun orada dizinin dibinde. Sonra beni o evde, o yatakta tek başıma bırakıp gideceksin Yamaç. Yaşadım ben bunu, kusura bakma.
Anlamıyorsun. Anlamamanı da anlıyorum. Anlama da zaten e, bana zarar vermeye çalışacaklar. O yüzden...
Gelemem.
Çok acı. Abini kaybettin. Sevdiklerini kaybetmek nedir, nasıl çok iyi bilirim ben, biliyorsun. Ben geleyim, Karaca'yı teselli edeyim, alayım onu dışarı çıkarayım falan. Ama beni tekrar o çatının altına sokamazsın Yamaç, gelmem.
Böyle koruyamam seni.
Ben kimim ya? Ya ben devlet başkanıyım falan da haberim mi yok? Biz seninle nerede tanıştık farkında mısın Yamaç? Akıl hastanesinde. <laughs> Beni kim ne yapsın ya?
Sen benim
Devamı yok işte onun. Nehirim ben.
çekiyorum işte.
Biz seninle zamanında yaralarımızı iyileştirdik. O arada da... Ama ne yapacağım? Ben seni hayatım boyunca zincirle mi tutacağım böyle? Sen beni peşinden mi taşıyacaksın? Her dert çıktığında, her bela çıktığında sığınaklara. Böyle hayat mı olur? Bırak başımıza ne geliyorsa gelsin. Ne diyeyim? Ben senin dediğin şekilde yaşayamıyorum çünkü Yamaç. Denedim olmuyor. Nefesim tükendi, soldum ya. Bak ateşime. Ateşim geri geldi benim. Yani bu zıpır da annenin ateşini yükseltiyor. Öyle bir özelliği var da. Sadece ondan değil. İyiyim Yamaç. Bak Ali Çom'la geldik. Beni eve bıraktı sağ olsun. Ben hiç gocunmadım. Böyle yatıp yastıklara falan sarılıp ağlamadım çocuğumun babası nerede diye. Geldim. Çekirdeğimi çitledim. Film izledim. Bu kadar. Ben iyiyim. Beni düşünme. Git.
Olmaz.
Elektroşok cihazım var Yamaç. Bana onu kullandırtma.
Hoş geldin.
Annem gönderdi. Yememişsin hiçbir şey.
Sağ olasın. Da canım istemiyor hiçbir şey.
İşte tamam aç değilim diyecek, sen dinleme. Başında bitirene kadar otur da dedi.
En sevdiğim işini de biliyor tabii.
Nehir'le konuşmaya gitmişsin.
Sen nereden biliyorsun?
Telefon diye bir icat var. Müthiş. Onunla aradı beni de hani nasılsınız, iyi misiniz diye.
Gelsin buraya diye. İşte durumları biliyorsun. Yani ne olur ne olmaz aklım onda.
Gelmiyor değil mi?
Haklı. Yani söylediklerinin hepsi doğru. Nefes alamıyorum diyor ya. Ben ne yapayım? İşte buralarda tıkanıyorum.
Çocuklardan atsaydın oraya buraya.
Denedim. Onu da denedim. Giderim. Bir daha da kimse beni bulamaz söyleyin abinize demiş.
Arnavut tabii.
Nasıl?
İşte anne tarafından muhacir, baba tarafından Arnavut.
Ha öyle mi?
Bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum, biz hiç konuşmadık ki böyle şeyler.
Nasıl bilmiyorsun? Yamaç aylarca burada kaldı kız. Yani neyse zaten gelmiş geçmiş şeyler önemli değil de. Ne diyeceğim? Ee, bu güvenlik koruma işini ben halletsem.
Ne yapacaksın?
Ya bizim çocuklar var eskilerden, güvenilir de çocuklar. Onlarla bir konuşsam.
İkna edebilirim diyorsan durma hiç damla.
Bakalım, deneyeceğiz. İyi hadi.
Abime sahip çık. Yalnız kalmasın.
Ne oluyor? Yamaca bir şey olmadı değil mi?
Arkadaş insan bir hal hatır sorar ya. Bu ne yamaçmış bu?
Tamam da ne oluyor o zaman?
Gel, gel ben sana bir kahve yapayım. Kapa. <laughs> Nasıl içersin kahveni?
Kahve yasak bana.
Ben tamamen unuttum. Pardon. Kocaman olmuş. Kaç aylık oldu?
yirminci haftaya gireceğiz.
Damla ne oluyor dışarıda? Bana bir anlatır mısın?
Ee, yani şöyle bir şey olmuyor. Ee, bu arkadaşlar burada e, böyle bahçede dolaşacaklar. Hiçbir şekilde içeri girmek yok. Ama kuş uçurtmayacaklar.
Ben bunu Yamaç'la konuşmuştum ama.
Evet ama benimle konuşmamıştın. Tamam ya Koçovalıların geliniyiz ama benim de kendime göre bir namım var yani hiç gösteremiyoruz diye. Allah Allah.
İyi de Damla bak ben gerçekten...
Hayır. Ben bu konuda itiraz kabul etmiyorum. Tamam ya sen Yamaç'la aranda ne olursa olsun. Sen benim eltimsin.
Değilim.
E o zaman arkadaşımsın. E sonuçta Koçovalılarla da bir göbek bağın var. O yüzden ben seni bu evde bu şekilde tek başına bırakamam.
Of.
Ya da şu olabilir, bir seçeneğimiz daha var. Biz hep beraber bu eve gelebiliriz.
Aman abi aman. Yok üf tamam. Peki ne kadar sürecek bu saçmalık?
Bitene kadar.